Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir video çekeceğim arkadaşlar. Bugünkü videomda arkadaşlar bildiğiniz gibi bin abone olduk ve bin abonede çekiliş yapacağımı söylemiştim arkadaşlar. bin abonede yapacağım çekilişi açıklayacağım arkadaşlar bugün ve bin aboneye nasıl ulaştığımı, size de bin aboneye nasıl ulaşacağınızı gösterebileceğim bir video hazırlayacağım arkadaşlar bugün. Arkadaşlar bu arada bin abone olduğumuz için çok mutluyum. Şu an bin yüz aboneler, bin on abonelerdeyiz. Pardon, bin yüz o kadar değiliz arkadaşlar henüz. Arkadaşlar abonelerimiz gitgide artıyor, yani gitgide artıyor. O beni mutlu ediyor. Yani ya her gün neredeyse elli altmış takipçi alıyoruz, abone alıyoruz. Allah'a şükür çok iyi gidiyoruz. Arkadaşlar bu benim YouTube kanalından kanalıma döndükten sonra oldu. Nasıl olduğunu pek de anlayamadım ama işi çözdüm arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Şimdi ilk başta abone kazanma yöntemini söyleyeceğim arkadaşlar. Daha sonra da çekilişi açıklayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aboneyi nasıl kazanırız bunu söyleyeceğim arkadaşlar. Abone kazanmak için arkadaşlar bir kere bol bol oyun videosu ve trendlerde olan oyun videolarının kendiniz çekip atacaksınız ve videonun telifsiz olmasına, yani videoda şarkı vesaire başka bir şey varsa onun telifsiz olup olmadığına dikkat edin arkadaşlar. Ondan sonracığıma kendiniz arkadaşlar çok fazla shorts videosu paylaşmayın. Shorts videosu arkadaşlar sadece like ve görüntülenme kazandırabilen bir video türüdür arkadaşlar. Abone kazanmak istiyorsanız ise YouTube'dan oyun videoları çekerek bu şekilde kazanabilirsiniz. Ben videoları genellikle trendlerden bakarak, trendlerde en çok izlenen oyunlardan hangisi varsa o oyunu çekiyorum. Bu değişmekte oluyor. Bir geçenlerde Evade çok fazla izlenmişti bir YouTuber'ın, İngiliz bir YouTuber'ın. Ben de bu videoyu çekmeye karar verdim. üç bölüm Evade çektim ve toplamda dört bin izlenme falan aldı. O civarlarda bir izlenme aldı. Kanalımdan siz de bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde kolay bir izlenme aldım yani arkadaşlar. Trendlerdeki videoları çekerseniz izlenirsiniz arkadaşlar. Ve arkadaşlar videoları çekince arkadaşınızla çekiyorsanız arkadaşlar, arkadaşınızın hesabını veya herhangi bir etiket ekleyerek arkadaşlar videonuz keşfete düşebilir. Örneğin video açıklamasını arkadaşlar keşfet, yani hashtag keşfet, öyle yazılar yazabilirsiniz arkadaşlar. Öyle bir şekilde takipçilerin yani video görme ihtimali daha yüksek oluyor yani normal bir kullanıcının arkadaşlar. Her neyse ve arkadaşlar bu şekilde abonelerimizi kazanmak için yani video izlenmesini daha çok arttırırız ve kanalımızda arkadaşlar çok fazla videolarda böyle bir bir kısma falan edit sıkıştırmayın arkadaşlar. Yani edit yaparsanız o video bir kere izlenir ama yani abone kazandıracak bir taktikler de geliştirin yani abone videolarda isteyin arkadaşlar. Öyle bir şekilde gelişebilirsiniz. Tekrar ediyorum, short videolar arkadaşlar yani abone kazandırabilecek bir video türü değildir arkadaşlar. Kazandırırsa yani hayat boyunca, yani kanal ömrü diyelim ki beş sene olsun. Kanal ömrü beş sene ise arkadaşlar ve bu kanal elli bin abone olduysa bin abonesini anca Shorts'tan kazanmıştır. Benim Shorts'tan kazandığım arkadaşlar abone sayısı çok az.
Yani kazandığım abone sayısı arkadaşlar söylemeye bile utanıyorum ama on altı abone kazanabildim Shorts'tan. Ama arkadaşlar oyun videoları sayesinde dokuz yüz doksan iki abone ve arkadaşlar hmm, hatırlayayım bir üç bine yakın da beğeni aldık, like aldık arkadaşlar üç videoda. Bir oyun videosuyla arkadaşlar. Trendlere işte arkadaşlar dikkat edin. Trendlere göre video paylaşın. Etiket kullanın videolarınızda. Bu şekilde izlenme ve abone kazanabilirsiniz arkadaşlar. Videolarınızda bu arada abone isteyin ve videolarınız sıkıcı olmasın yani. Güzel bir videolar çekin, anlıyorsunuz. Yani kitlelerin sevdiği videolar, yani dediğim gibi trendlerden bakabilirsiniz. Her neyse ve en önemli olan kısma geliyoruz. Çekiliş ne? bin abonenin çekilişini arkadaşlar yayınlarda da bana sormuştunuz. G T A araba sürme yayını yaptığım zaman da birisi sormuştu. Sürpriz demiştim arkadaşlar ama bugün söylüyorum. Yapacağım çekiliş şöyle olacak arkadaşlar. Bugün bu videoya yorumlara ben yazan kişilerden, yani daha doğrusu katıldım yazan kişilerden birisini seçeceğim. Ve o, o kişinin kanalının reklamını toplulukta paylaşacağım. Ve o reklamın, yani o toplulukta paylaştığım kanalı takip eden kişiler arasından bir kişiye de kırk üç Robux veriyoruz arkadaşlar. kırk üç Robux'um <laughs> aldığı için kırk üç Robux veriyorum. Biraz düşük olabilir. Gruptan açacağım arkadaşlar. Roblox grubumu da o yüzden erkenden katılmayı unutmayın. Yoksa grubuma katıldıktan sonra Robux bir on dört güne falan geliyor. Yani Robux gecikiyor arkadaşlar gelmesi. O yüzden yani arkadaşlar erkenden grubuma katılın diyeyim. Çekilişe muhtemelen çok az kişi katılacak arkadaşlar. Şöyle tekrar söyleyeyim arkadaşlar, anlamadınız galiba. Anlatamadığımı düşünüyorum. Bu kanala abone ol, yani bu videoya like atıp kanalıma abone olan kişilerden bir kişiyi yani seçeceğim, onun kanalının reklamını yapacağım ama şöyle olacak arkadaşlar. Katılmanın şartı şöyle. Bu videoya like atacaksınız arkadaşlar. Kanalıma abone olacaksınız. Ve arkadaşlar katıl yorumlara katılım yazacaksınız. Bu yorumlara katıldı yorumlara katılım yazan kişilerin arasından bir kişiyi seçeceğim. Onu topluluğumda paylaşacağım. Diyeceğim ki bu kanal takip edenler arasından bir kişiyi çekiliş çıkacak arkadaşlar. O çekilişi yapacağım arkadaşlar. Yani herkes karlı olacak arkadaşlar. Hem hesabı çıkan kişi abone kazanacak hem de arkadaşlar Robux kazanacaksınız arkadaşlar. Yani çok iyi bir şey arkadaşlar bana göre. Evet arkadaşlar, çekilişimiz böyleydi. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.